Sevgili öğrenciler, isim çekim eklerinden sonra şimdi fiil çekim ekleri üzerinde duralım. Fiil çekim ekleri adı üzerinde fiillere ya da eylemlere gelen eklerdir. Anlam ilgisi bakımından değişik özellik gösterebilir bu ekler, ancak yapısal ve tür açısından herhangi bir değişiklik söz konusu değildir bu ekler açısından, çekim eki olduğu için. Şimdi fiil çekim eklerini ayrıntılarıyla inceleyelim. Fiil çekim eklerinden ilk olarak kip ekleriyle başlayalım. Değerli arkadaşlar, fiiller konusunda üzerinde durmuş olduğumuz haber ve dilek kipleri, bu ekler, daha doğrusu bu kipler ve bu kiplerin kullanıldığı eklerin her biri fiil çekim eki olarak isimlendirilir ve kip ekleri içerisinde geçer bunlar. Şimdi hemen hatırlayalım. Seviyor örnek sözcüğümüzü incelediğimizde burada yor eki şimdiki zaman kipi, sevecek gelecek zaman, sevdi dili geçmiş zaman, sevmiş mişli geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman şeklinde de isimlendiriliyor bu biliyorsunuz. Sever geniş zaman, sevmeli gereklilik haber kipi değil, gördüğünüz gibi dilek kiplerinden. Sevse dilek şart, yine dilek kiplerinden, dilek şart kiplerinden. Seve istek kipi, sevsin emir kipi. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, haber ya da dilek kiplerinin her biri fiil çekim ekleri içerisinde değerlendirilir ve bunlara kip ekleri adı verilir. Sevgili öğrenciler, bir başka fiil çekim eki kişi ya da şahıs ekleri. Daha önce de fiiller konusunda bunlar üzerinde durmuştuk. Fiillere gelen bütün şahıs ekleri değerli arkadaşlar aynı zamanda çekim ekidir. Hemen örneklerimize bakalım. Sevdiğim sözcüğünde şurada görmüş olduğunuz birinci tekil kişi beni veriyor biliyorsunuz. Çekim eki. Sevdin, sen, sevdi o, sevdik biz birinci çoğul kişi, sevdiniz siz, sevdiler onlar. Burada görmüş olduğunuz ekler değerli arkadaşlar, kişi, şahıs ekleri olarak isimlendirilir ve bunlar da